Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dün çektiğim videonun aynısı, bu ikinci bölüm arkadaşlar. Size söz vermiştim. Araba alacaktım. Arabayı bugün alacağım. Ama biraz araba falan bayağı pahalı olmuş. Onları bayağı paralı bir tane işe girmemiz lazım. Mesela şey, öyle para verir ki. Aa. Aa, bak. Apartmanda çok para kazanılır. Bir dakika. Bak 250. Bayağı para. Dur bir asansörde kal. Kalk. <laughs> Belki arkadaşlar bunun 3. bölümünde bilmiyorum ama başka bir oyuna geçebiliriz. Aa, burası şurası mı? Aa bak güzelmiş. Üf, ne bina be. Arkadaşlar 118 aldım. Sen bir şeyim. İkinci kat size uygundur. İkinci katı adama verdim. Of. O da yok büyük. Nasıl para ödeyecek? Çalıştım. Arkadaşlar çalıştım. Paramı kazanayım. Bakayım ne kaç para? Ne?
Arkadaşlar çok çalıştım. Neyse şimdi eve döneyim. Bakalım kaç maaşım gelmiş. Güzel 109. Arabam su muydu, enerji miydi? Bana süper sedan. Ha, sedan değil. Spawn like. Hemen binelim. Açalım frenlerimizi falan arkadaşlar ve gidelim. Şöyle şuradan mı döneyim? Şuradan döneyim. Ha burası dönbelekmiş. Neyse bir dönelim. Galiba yanlış yere geldik. Şöyle hızlı gidelim arkadaşlar. Ama arkası da Toyota'ymış. Ters Toyota. Aa ne olmuş burada?
Arkadaşlar ev yanıyor. Ev yandı. Ev yandı. Kaşın çoluk çocuk. Neyse. Bunlar burada oyalansın. Uf, adamın arabası da Camaro. Ben de Camaro olacağım. Hadi bakayım. Şuradan dönmemiz lazım. Döndüm. Aha suya battık. Ne yapacağız? Burada almayı yok arkadaşlar. Biz AVM'ye gideceğiz. Nerede? Dur bekle, araba nerede? Spawn. Görüyorum kadarıyla bizim karşımızda, o yüzden biz onların karşısına gitmemiz lazım. Arkadaşlar gidelim. O ne? O ne? Bak çat. Ne demişler? Aa, o ne? 400 metre diyor. Bilmiyorum ama geçelim. Böyle git diyor. Böyle git. Geliyorum, acaba ne olmuş?
Şöyle arkadaşlar bir tane metni gösteriyor. Burası neresi? Bu muydu? Vallahi bir gün deli oluyorsun ne oyun. Ha bak Tesla. Arkadaşlar öyle gideceğiz. Dealership. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Aha da geldik. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte araba almanın yerine geldik. Araba alıyorum. Ay şöyle sıkıştım neyse. Arkadaşlar sizin için istediğiniz arabayı alacağım. Bir dakika şuraya girelim mi? Arkadaşlar. Bu kaç demiş? 4 diyor. Yok kötü bir araba, ben bunu alacağım. Arkadaşlar bakalım şu var. Şu kaç TL? 39.000. Arkadaşlar siz söyleyin hangi arabayı alayım? Bence arkadaşlar şuradan Cupe'a girelim. Porsche var. Porsche 126 bin bu. Arkadaşlar önce Porsche aldım. Ve arkadaşlar artık Porsche bizim. Bir görünüşüne bakalım isterseniz.
Toyota değil. Kıpa girip Porsche. Şuraya. Oo bay. Abi bayağı güzel. Neyse diğer videoda belki onu sürerim. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.